Şu anda hayatınızda hangi konuda sorun yaşıyorsanız, eğer işte ilişkiler, parasal sorunlar ya da sağlık sorunları, bunun arkasında diyoruz sizin anne karnınızdan on sekiz yaşınıza kadar neler yaşadınız? Yani nasıl bir orada yazılım programı oluşturdunuz? Temeliniz artık nasıl oluştuysa bina ona göre ortaya çıkıyor. E, şu andaki sorunların hiçbiri şimdi de başlamadı. Daha önce ektiğimiz o kök inançlar, yani bizim aslında on sekiz yaşımıza kadar hayatla ilgili, kendimizle ilgili, karşı cinsle ilgili, parayla ilgili bir takım inanç kalıplarımız oluşuyor. Mesela ben değerliyim, ben değersizim, her şeyi kontrol etmeliyim, her şeyi mükemmel yapmak zorundayım çünkü aslında yetersizim, isteniyorum ya da istenebilmek için herkesin her şeyi olmalıyım gibi gibi. E bütün aslında program bunun üzerine e, oluşuyor ondan sonra. Biz kuantum düşünce uygulamalarıyla bu programı değiştiriyoruz. Program değiştirilince de zaten çıktılar otomatikman değişiyor.